Merhabalar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün yağmurlu ve sisli bir gün görüyorsunuz. Şu anda havamız kapalı ve kış yavaş yavaş kendisini hissettirmeye başladı. Ağaçlar yapraklarını döktü. Doğa artık kendini dinlenmeye aldı. Kış boyunca dinlenecekler. Baharda da yine her taraf yemyeşil ve canlı olacak. İnşallah yaşar ve görürüz. Şimdi ben bugün sizlere ne anlatacağım? Bugün yine balkondayız arkadaşlar. Kabaklarımız burada. Yılbaşı çiçeğimiz bakın. Şöyle şu anda tomurcuktalar. Çünkü artık önümüz yeni yıl. Bizimki de şu anda minik minik tomurcuklar yapmaya başladı. Hatta şöyle yakın zamanda açacak olan bir tomurcuğumuz bile var. Balkonda şimdi durumlar nasıl? Şöyle arkadaşlar, telgraf çiçeklerimiz hala duruyor gördüğünüz gibi. Ben size bugün sardunyalardan bahsetmek istiyorum. Yaklaşık 3 hafta önce yine sardunyalarla ilgili bir video çekmiştik sizlerle birlikte. Bu videoda ne yapmıştık arkadaşlar? Sardunyalarımızı uyutmuştuk. Özellikle bahçedeki sardunyalarımız için bir videoydu bu. Onları sizlerle birlikte kışa hazırlamıştık. Nasıl bakmanız gerektiğini kış boyunca, onları donlardan, soğuk havalardan nasıl korumanız gerektiğini o videoda anlatmıştım. Hatta bu videonun yorumlar kısmına yine aynı videoyu ekleyebilirim. Oradan izleyebilirsiniz. Bakın bu ceylan göz sardunyamız <laughs> neredeyse açacak tomurcukta. Son birkaç gün önce havalar çok güzeldi. Yani 18-20 dereceleri gördük böyle 3-4 gün kadar. O videoda ne yapmıştık? Sardunyalarımızı budamıştık. Budadığımız çeliklerin de bir kısmını değil, ben hepsini şu şekilde bakın minik çelikler yaparak bardaklara koydum. Şöyle 3-4 tane şu anda bardakta çeliğim var. Şimdi en kolay sardunya köklendirme yöntemlerinden bir tanesini sizlere anlatmak istiyorum. Sadece ne yapıyoruz arkadaşlar? Şöyle ışık alabilen bir bardak olur, kavanoz olur ya da köklendirme kitleri var. O tarz şeylere koyuyorsunuz ve aydınlık bir pencere önüne kavanozunuzu, bardağınızı koyduktan sonra yapmanız gereken tek şey beklemek. Bakın şurada beyaz kökleri görüyorsunuz. Yaklaşık 3 haftada bu hale geldi arkadaşlar. Oldukça fazla köklendiler. Yani uygun şartları sağladığınızda yaklaşık bir hafta 10 günden sonra böyle minik minik kökleri görebilirsiniz. Peki bu durumda nelere dikkat etmeniz gerekiyor? Burada önemli olan ışık ve sıcaklık. Şimdi ben bunu ev ortamında oda sıcaklığında köklendirdiğim için köklenme çok uzun sürmedi. Eğer sizin bulunduğunuz ortam soğuksa ya da çok iyi ışık almıyorsa köklenme süresi birazcık uzayacaktır.
O yüzden dikkat etmemiz gereken iki nokta var. Bunlardan bir tanesi ışık, bir tanesi sıcaklık, hatta 3 nokta. Diğeri de köklendireceğiniz materyalin bu şekilde ışık geçiriyor olması gerekir ki bitkiniz daha hızlı bir şekilde köklensin. Peki diğer nokta nedir? Bir diğer nokta da şu arkadaşlar. Şimdi bitkinizi diyelim ki budadınız. İlk budadığınızda tabii üstünde fazlaca yaprak oluyor. Mesela şunlar yaprak boğumları, şunlar şu şekilde yaprak boğumlarını görüyorsunuz. Bitkinin üzerinde sadece fotosentez yapacağı kadar yaprak bırakmanız yeterli. Mesela şunu da ben kırdım. Sadece şöyle en baştaki 2-3 minik yaprağı bırakmanız yeterli. Hatta tomurcuğu varsa tomurcuğunu da kesmeniz gerekiyor. Çünkü bu süreçte bitki kendisini kök yapmaya adapte etmesi için ve daha hızlı köklenmesi için ne yapmalıyız arkadaşlar? Bitkiye birazcık yardımcı olmalıyız. Bu esnada yaprak kurutabilir, yaprak sarartabilir. Bunlar çok normal. Önemli olan bitkimizin köklenmesi. Bitki köklendikten sonra onu istediğiniz bir saksıya ya da dışarıda bahçeye dikebilirsiniz. Bakın burada da mesela sararmalar mevcut. Bu sararmalar çok normal. Sizin yapmanız gereken bardaktaki köklerinizi, çeliklerinizi kontrol edip şöyle bakın çıkarttım. Hemen hemen hepsinde böyle minik minik köklerimiz var. Ne yapacağız? Bunları kontrol edeceğiz. Sararan yaprakları bitkimizden temizleyeceğiz. Hemen sizlerle temizleyelim. Mesela şu çeliğimize bir bakalım. Bu ne halde? Bakın nereden arkadaşlar bu kök atmış. Şöyle bu iki dal şeklinde. Bakın hemen bu minik dalın yanından şöyle minnoş bir kök yapmış kendisi. Yavaşça yavaşça şu alttan da kök yapmaya başlayacaktır. Burada da bir dalı kurutmuş. Bu çok önemli değil. Önemli olan çeliğimizin ve bitkimizin sağlıklı olması. O yüzden ne yapıyoruz? Bu köklenme sürecinde bitkiye yardımcı olup bu sararan dalı bitkiden alıyoruz. Bakın üstte de hemen bir yaprak sararmış. Bu sararan yaprağı da yine buradan alıyoruz ve bitkimizin hem daha fazla hem de daha hızlı köklenmesine yardımcı oluyoruz. Sizin yapmanız gereken şeyler bunlar. Cam bir bardakta olmasının ayrıca ve suda köklendirmenizin de şöyle bir avantajı var. Nasıl bir avantaj? Mesela bazen bitkiler çürüyebiliyor, çürüme yapabiliyor. Bu süreçleri kontrol altında tutarak bitkiye anında müdahale edebilirsiniz. Çürüyen çeliği bardağın içinden alarak diğer çeliklerin de çürümesini engelleyebilirsiniz. O yüzden ara ara bu şekilde köklendirme kitlerinizi kontrol etmenizde fayda var arkadaşlar. Benim size söyleyeceklerim bunlar. Hatta bakın şöyle köklenmeye <laughs> koyduğum bir dal açmış bile galiba tomurcuğunu Kesmeye kıydığım için bu şekilde suyun içinde açmış. Sardunyalar çok böyle narin bitkiler değil. O yüzden çok aslında kolay köklendirebileceğiniz, bakın şu alttan da hemen minik bir yaprak vermiş. Hemen size diğer sardunyalarımı da göstermek istiyorum. Bunlar saksıdakiler, yaz kış burada olan sardunyalarımız. Şunu şöyle kenara alayım. Daha sonra köklerinin kırılmasını istemiyorum. Daha sonra bardağa koyacağım. Bakın arkadaşlar, burada ne yaptık biz? Daha doğrusu ben ne yaptım burada? Burada iki uzun dal vardı. Biri şu, bir tane de burada bir uzun dal vardı. Ben bu sardunyamın böyle saksısının dolu dolu olmasını istediğim için her ihtimale karşı bunu burada bıraktım. Buradaki dalı da buradan aldım ve köklendirmeye koydum. Bakın ne oldu? Buradan hem şu kök kısmından bir filizimiz oldu. Hem yan kök kısmından bir filizimiz oldu. Aynı zamanda şurada bıraktığım yaprağın hemen üstünden de bir filizimiz oldu. Yani bir taneyi budadık, yerine 3 tane filiz elde etmiş olduk. Siz de saksınızı eğer böyle dolu dolu olmasını istiyorsanız bu şekilde bitkilerinizi budayabilirsiniz. Bunu budamama rağmen, yani budamadığım halde buradan yine çelikler vermiş. Ama bu çeliklerin büyüme hızı bunlara göre daha yavaş. Niye? Çünkü bitki daha çok şöyle yukarıya büyüyor. Bütün enerjisini yukarıya veriyor. Bunlar daha yavaş büyür. Bunlar daha hızlı büyür. Mesela yaza doğru, bahara doğru bunları yine çekip göstereceğim size. Aynı işlemi burada uyguladım. Şuradan şöyle bir tane çelik aldım. Bakın arkadaşlar, hemen yan taraftan yine aynı şekilde minik dallarımız oldu. Hemen şurada da karışık bir köklendirme bardağım var benim. Peki bu bardakta neler var? Burada kohlera bitkim var. Bakın bu da yine suda açmış. Şurada bir makulatam var. Hemen arka tarafta da yine bu <laughs> budadığım ceylan gözlerin tepe çelikleri var. Bunları bir kontrol edelim sizlerle birlikte. Burada bir tane çelik var ki resmen coşmuş. O da şu ceylan gözlerim henüz arkadaşlar köklenmemiş. Bunlar diğerlerine göre biraz daha nazlı. Bakın şu benim normal sardunya. Bu bayağı bir köklenmiş. Şöyle görüyorsunuz beyaz beyaz. Hatta bakayım başka ne var burada. Şu kohleralarım köklenmeye başlamış. Yavaş yavaş.
Bu şekilde bitkilerimi yine karışık koyduğum zaman da hızlı bir köklenme olduğunu deneyimledim bu arada. Bakın şurada ne var? Makulatamız var. Bu da tek yaprak kalmış ve şöyle köklerini görüyorsunuz. Ama en cengaverimiz hangisi çıktı? Sardunyamız çıktı arkadaşlar. Kökler efsane. Bu arada bir de atlaslarım vardı. Bakın bunlar da çok güzel kök yapmışlar suda. Bunları da sizlere göstermek istedim. Bugünlük videomuz bu kadar. Kendinize iyi bakın. Sormak istediğiniz sorularınız varsa videonun yorumlar bölümünden bana ulaşabilirsiniz. Herkese elimden geldiği kadar yardımcı olmaya çalışıyorum. Aynı zamanda videomu beğendiyseniz ve kanalıma abone değilseniz lütfen abone olmayı ve videomu beğenmeyi, minik de olsa bir yorum yapmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıkla ve huzurla kalın. Hoşça kalın.